Merhaba arkadaşlar, ben Memur Matron Yeşil. Bugün size Call of Duty Modern Warfare 2'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, başlayalım bölümümüze hemen. Evet, en son The Glock bölümünü oynamıştık. O da Price kurtarmıştık. Bu bölümde Of Their Own Accord diye bir bölüm oynuyoruz. Amerikan askeriyiz. Washington'da bir yerde. Evet, başlayalım. Evet. At Prince G. George Country Resembles are altyazı geçiyor hatta. To go to direct to the Health Department at 147 <laughs> 15 minutes in progress. Niye donmadı lan hala? You your nest. Evet. Ne dediğini anlamıyorum. To meet you, bring a photo it and no more than one beggars item per person. Be aware of your... Ananı satayım ya. Şu oha, daha nerede ya? Hemen süreye başlatalım. Bunda süreye gerek yok. Bölüm ne zaman biterse o zaman. Daha yeni başlıyor. Oo. Arkadaşlar yani sıkı özür dilerim. Böyle olacağını bilmiyordum. Ama bir dahakine böyle olmayacak.
Evet, hemen gidelim. Ne olmuş lan buralara? Of, Desert Eagle var. Size tabancadır, severim. Oo. Burada kötü şeyler olmuş buralara. Sonra gözü gitmiş bunun. Burada şey diyor. İşler. Oo, Dan. Başıdan Çavuş Foley konuşuyor. Sorgun Foley. Ne diyor? Zamanı geldi, hücum ediyoruz. Ne yapıyorum burada? Destek mi çağırıyorum? Hadi aslanlarım, hücum. Hücum. Koş. Hadi ana. Dostum, özür dilerim ama öleceksiniz. Mecbur. Ne oluyor abi ya? Her taraf ne içinde ya? Çekil ya, öldürmesin beni. Sık abisi, sık. Ölüyor adamlarımız zaten. Ne oluyor lan? Tabanca yok, bunu kullanma. Ulan hepsinin aynısını veriyorlar ya. Koşun. Benimki iyi tabii ki. Benimki güzel. Ananı satayım, ne oluyor ya? Biraz kasmalar oluyor. Of, ucuz yırttık. Geberin sizi pislik herifler. Alright, tamam. Yürü diyor. İçeri sızıyoruz şimdi. Yürü yürü, git git diyor. Evet arkadaşlar, şimdi içeri basıyoruz. Ne oluyor lan? Silah ateşleri falan, kasmalar gibi. Tarayın tarayın, geçiyoruz geçiyoruz. Çok bir şey oluyor anasını satayım. Geçebilen geçsin.
Nerede o yavşak? Vuracağım da. Geç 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 geç. Geç takım geç. Kalkın Onur. Kalk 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 kalk. Yürü yürü yürü. İyi lan, hiç kimse ölmeden geçtik. Çok güzel. Pozisyon al. Hasiktir, adamımız zor. Bir adam, ah bak bu silah daha çok seviyorum. Oğlum adam alıyor lan. Allah. Kaç kişi kaldık şuna bak. Kaç kişi gelip kaç kişi kalınmaz öyle. Adam vurduğunu alamaz. Olay mı öyle? Şu silah deneyelim. Oo, bu silah daha güzel. Ben bunu kullanacağım arkadaşlar. Onlar bildiğimiz silahlar olduğu için bununla gideceğiz. Şu arkada biri var. Folyo hallediyor. Burası temiz. Basıyoruz o zaman. Çünkü silah çok seri ve çok manyak silah. Hepsi şey kullanıyor herhalde. Şu silahlar nasıl acaba? Şurada var bir tane de. Keleş normal biliyoruz onu. Ha bu. Bu olabilir. Evet. Ya üf, neyse ben diğer silah kullanacağım, o daha iyi. Nerede o? Aha burada. Silah güzel çünkü. Kim geliyor? Miller geliyor. Hemen böyle. Gebertiyoruz. İlerliyoruz beyler. Geberttim. Bakayım bu silah nasıl? Ha, bunu biliyorum. Biz buna devam edelim. Evet arkadaşlar. Miller. Evet. Adamı ilkinde vuramayınca. Ne oluyor lan?
Kaç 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 kaç. Atlattım ben orayı. Hiç ümitleri yok çünkü kümbettim ve bizim adam da herhalde rahmetine kavuştu.
Enemy fire team eliminated in Section 4 Charlie.
Evet, belli. Rahmetine kavuşmuş Miner. Yani şimdi kaç kişi olarak gidiyoruz bilmiyorum.
We're on the fifth floor.
Eda.
Southwest corner.
Oley. Bir kişi daha geliyor. Bakayım o gelen kim?
Check those corners.
Vururum yok sonra ha. Gompert. Nereye ateş ediyor acaba? Geber. Evet, devam. İyi, güzel süpürüyoruz. Adama böyle çok pis sıkıyor. Dan. Tuvaletin çocuğu geber. Ağzımı bozduracak ya. <clears throat>
All Hunter units. I have a visual on the enemy's crow's nest at the southwest corner. Move forward and clear it out. Stand by to engage.
Vay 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 vay. Siz demek burada şey yapıyorsunuz ha? Yavşak herifler. İyi, ben buradan aldım birkaçını. Peki. Alalım, mahvolmuş. Ben hemen sniper'ın başına.
Overlord copies all. The evac site at the Washington Monument reports away, but they are still vulnerable.
Of, şimdi şunları bir mıhlayalım. Bir saniye, ne oldu lan? Hı.
Can you provide support from your position? Over.
Biri gitti. Biri daha gitti. Şurada çok kişi var.
Signs on this nest. This is the Washington site.
Biri daha.
We're holding our own, but have glassed enemies to the west and are taking fire from that direction. Hunter 2-1, be advised you have enemy foot mobiles converging on your position. Stay frosty.
Ne oluyor lan? Saldırıya uğradım. Gompert koruyun lan burayı.
Tamam, koru burayı adamım. Güvenimiz sana. Ya buradan gelen yok ki, burası rahat. Geber pislik herifler. Ne ateş açıyoruz işte, daha ne open fire diyorsun. Adamı operatörde bir tanesini kapalım. Kesin helikopterlere sıkacağım ilk baş. Birini vurduk. Şurada tank var. Şunları daha mıhlayalım. Bu da gitti. Aa, önümde bir tane var. Bu da gitti. Ama şu bizi yakacak gibi. Çıramızı kenarda bekliyorum. Bu da gitti. Silahımı verin lan. Çıkıyoruz beyler. Bas bas. Koş koş. Koş, ben uyarıyorum. Beyler basın basın basın. Bas Wild bas Comfort. Lan fukudu. Hadi fuck you. Beyler koşun. Arkada bırakmıyoruz ve bir tanesimiz öldü. Sık sen. Tamam, hemen binelim. Bin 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 bin. Adamımız öldü bir tanesi. Şuraları biraz tarayalım. Devam edelim.
Stage evacuation. Litter urgent personnel only.
Hemen yanımızda yangın tüpümüz var. Onunla beraber. Şurada. Şu da ölecek gibi geliyor da. Oo. Gösterin beyler bana. Onların çırasını yakayım hepsini.
Atlas 2, 3, 2,
Tozdan bir şey göremiyorum. Sallıyorum işte.
5 are all away. Ground units at LZ4, fall back now.
Hemen BGR'ları vuralım. Temiz mi? Şurası var. Hemen çökertelim şu kuleyi de. Buranın da sonu geliyor. Burada adamlar var. Biraz da burayı.
Evacuation order April. Everyone get the hell out of there.
Evet. Biraz da burayı mıhlayalım. Ne güzel bir aletmiş lan. Mahvettim her tarafı. Hop, en sevdiğim yer şuraları. Vallahi çırpı çıktı. Böyle bir vuruyorum ki şu an. Hepsi öldü gibi sayılıyor. Yaralandı. Bunları vurmak lazım. Bunlar tehlikeli. Hasiktir. Vurulduk. Ne olacak şimdi? Evet arkadaşlar. Evet. Yavaştan gözlerimizi açıyoruz. Evet. Danı görüyoruz. Foley. Foley yok. Ellerimiz yanmış. Evet, adı neymiş? Vade. Açık bir Vade'ye vurdular. Şarjör bitti beyler. Şarjör bitti oğlum ya. Oynamıyor da zaten mouse. Aferin Foley ya. Tam adamsın ya. Tam işte çavuş dedim buna dedi.
Oğlum şurayı yıkın lan, bir şey değil lan şuralara. Zıplayak biz de burada. Hadi lan, dam vuruldu. Bakalım burada biter mi diye ümit, bitecek mi? Bitti. Evet arkadaşlar.